Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dünyanın keşfi, yani coğrafi keşifler. Biraz tarih konuları bunlar ama coğrafyada da biliyorsunuz bu konularla ilgili sorular zaman zaman karşımıza çıkıyor. Zaten tarih dersinden bildiğinizi düşünüyorum. Biz şöyle bir hatırlatalım, yine eksik kalan bir takım noktalar varsa onları da tamamlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Orta Çağ'da Avrupa ülkeleri bilim, teknoloji, eğitim ve ekonomik açıdan Uzak Doğu ve Akdeniz ülkelerinden çok daha geri durumdaydı, değil mi?
Evet hocam.
Dünya bugünkünün tam tersiydi yani. Avrupa ülkeleri geriydi ama Uzak Doğu ve Akdeniz ülkeleri daha ileriydi. Uzak Doğu ve Müslüman ülkelerine giden tüccarlar bu ülkelerde gördüklerini yazılarında anlatıyorlar ve Doğu medeniyetini ciddi şekilde övüyorlardı. Hele Marco Polo diye meşhur bir gezgin var arkadaşlar.
İtalyan.
İtalyan değil mi? Ve böyle doğuda gördüğü o halıları ya da ne bileyim zenginliği ya da köşkleri falan ballandıra ballandıra anlatıyor. Avrupalılar da arkadaşlar bu zenginliklere kısa yoldan kavuşmanın hayalini yaşıyorlardı. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar bu dönemde batılı tüccarların doğuya ulaştığı iki tane yol vardı. Tabi bu yollar kervan yolları arkadaşlar. Bunlar kervan sırtında bu yolculukları yapıyorlardı ve aylar sürüyordu. Şimdi bu yollardan bir tanesi arkadaşlar, haritalarımızı biraz büyüterek bakalım. Birincisi İpek Yolu, birincisi de Baharat Yolu. Şimdi önce İpek Yolu'ndan bahsedelim arkadaşlar. İpek Yolu görüyorsunuz Çin'den başlıyor. Çin'in böyle çeşitli kentlerinden başlıyor. Devam ediyor. Oradan Orta Asya'daki Türk devletlerine geçiyor. Oradan tabii değişik güzergahlar izliyor. Böyle geliyor ve Hazar'ın kuzeyinden geçiyor bir bölümü şöyle. Hazar Denizi'nin kuzeyinden buradan Rusya'nın limanlarına geliyor. Oradan gemi yoluyla, deniz yoluyla İstanbul'a gidiyordu. Ya da bir güzergahta gördüğümüz gibi arkadaşlar yine şöyle Hazar'ın güneyinden Anadolu üzerinden işte Kayseri'den, Antakya'dan ya da Trabzon'dan yine İstanbul'a gidiyor. Oradan da Avrupa'ya doğru taşınıyordu. Şimdi bu İpek Yolu arkadaşlar. Tarih boyunca bu İpek Yolu tabi Hindistan'dan da aynı şekilde karayoluyla böyle İpek Yolu'yla birleşen yollar vardı. Tabi İpek Yolu'yla neler taşındı arkadaşlar? O dönem için katır sırtına götürülebilecek işte silahlar, mücevherler, porselenler, dokuma, ipek gibi ürünler. Peki İpek Yolu gerçekten böyle bir yol mudur? Hayır. Daha sonra İpek Yolu adı verilmiştir. Vadileri, geçitleri falan kapsayan develerin gidebileceği patika yollardır burası. Haliyle yüzlerce yıl Doğu'nun zenginlikleri bu anlattığımız kervanlarla batıya taşınmıştır.
Aynı şekilde baharat yolu da var arkadaşlar. Baharat yoluna da şöyle bakalım. Yine aynı haritamızda arkadaşlar. Yine Hindistan'dan başlıyor şöyle. Yalnız bu arkadaşlar deniz yoluyla gidiyor bakın. Buradan mesela Basra Körfezi'ne ulaşıyor. Oradan yine böyle ticaret yapa yapa geliyor. Babülmendep Boğazı'ndan, Kızıldeniz'den. O zamanlar biliyorsunuz Süveyş kanalı kapalıdır. Yine buradan kervanlara biniyorlar. Ya işte burada İskenderiye'den deniz yoluyla gidiyor ya da bizim İpek yoluyla birleşiyordu arkadaşlar. Haliyle baharat yolu ağırlıklı olarak bir deniz yoluydu. Ve buradan da anlattığımız gibi Hindistan'ın bu doğal güzellikleri ne yapıyordu? Doğal kaynakları ya da üretilen ürünleri Avrupa'ya taşınıyordu. Peki bu yolların kontrolü kimin elindeydi arkadaşlar?
Osmanlı İmparatorluğu'nun büyük oranda.
Eskiden bu yana Türklerin değil mi? Daha Orta Asya'da mesela bu İpek yolunun kontrolü için Asya Hunlarıyla Çinlerin savaştığını biliyoruz.
Evet, daha eskiden.
Daha sonra işte Köktürklerle savaştıklarını biliyoruz. Selçuklularla hakeza öyle, Osmanlılarla öyle değil mi?
Evet.
Dolayısıyla İpek ve baharat yolları hakikaten dünya ticaretinin en eski ticaret yollarıydı. Tabii kral yolu daha eski. Onu biliyorsunuz. Şimdi neden peki Avrupalılar coğrafi keşiflere ihtiyaç duydular? Anlattığımız gibi İpek ve baharat yollarının denetiminin Türklerin ve Müslümanların elinde olması bunların ticaret gelirlerini düşürüyordu. Yani Türklere ve diğer Müslümanlara bunlar vergi vermek zorunda kalıyordu. Öbür taraftan gemicilik tekniği geliştiği için hani bunlar dediler ki biz deniz yoluyla gidemez miyiz? İçlerinde böyle cesur denizciler yetişti. Bunlar bu tip düşüncelere kapıldılar. Bir de bunların tabii cesaretlenmesinde arkadaşlar pusulanın bulunması da çok önemlidir. Çünkü eskiden hani pusula olmadan, eskiden değil bugün bile öyle, yani pusula gibi cihazlar olmadan okyanuslarda yolumuzu bulmamız tabii ki mümkün değil. Bir de arkadaşlar Hristiyan din adamlarının Hristiyanlığı yaymak istemesi nedeniyle de coğrafi keşiflere Avrupalılar başladılar arkadaşlar. Peki coğrafi keşiflerle beraber nereler bulundu? Ne gibi keşifler yaptılar? Mesela 1487'de Ümit Burnu bulundu arkadaşlar. Şimdi Afrikalılar böyle Avrupalılar geldiler arkadaşlar. Böyle Bartolomeu Diaz geldi, geldi, geldi. Ümit Burnu'nu buldu. Ümit Burnu'nu bulunca arkadaşlar açık söyleyelim bizim İpek ve baharat yollarının hiç de önemi kalmadı. Çünkü Avrupalılar artık böyle aylar süren kervan yolculuklarından ziyade deniz yoluyla ki ardından böyle değil mi Vasco da Gama da Hindistan'a ulaştı ve doğal olarak arkadaşlar ne oldu? İpek ve baharat yollarının önemi bitti.
Yine 1492'de haritayı biraz büyüterek belki daha güzel bunları görebiliriz. 1492'de ne oldu arkadaşlar? Kristof Kolomb İspanya'dan çıkarak, değil mi?
Evet.
Amerika sahillerine ulaştı. Malum Kristof Kolomb buranın yeni bir kıta olduğunu anlayamadı. Onun yerine daha sonra Amerigo Vespucci buranın bir kıta olduğunu fark etti ve onun adı verildi ama haliyle Kristof Kolomb Amerika'yı bulan kişi olarak da tarihe geçti. Tarih 1492. Tabi devamında da 1521 yılında arkadaşlar dünyayı insanlar ilk kez dolaştılar. Dünyayı ilk kez dolaşan adamı biliyor muyuz?
Magellan, evet.
Magellan, değil mi? Magellan arkadaşlar böyle geldi. Bu sahillerden geldi, geldi, geldi. Şuradaki boğazdan geçti ve kendi adını verdi. Magellan Boğaz dedi. Oradan devam etti böyle. Yine bu taraflardan böyle ki burada yerlerle yapılan bir savaşta öldü Magellan biliyorsunuz. Onun emir subayı olan Delcano bu yolculuğu tamamladı. Hindistan'a ulaştı ve böylece dünyanın etrafı dolaşıldı ve dünyanın yuvarlak olduğu kesin olarak ispatlandı. Demek ki arkadaşlar coğrafi keşiflerle beraber ne oldu? Yeni yeni yerler bulundu. Ümit Burnu, Amerika, Hint Deniz Yolu, dünyanın yuvarlaklığı, devamında Avustralya, değil mi?
Evet.
Haliyle Batı medeniyeti yavaş yavaş buralara doğru yayılmaya başladı. İpek ve baharat yollarının önemi azaldı ve batılı ülkeler doğunun zenginliklerine daha kolay ve daha ucuza ulaşma şansını elde ettiler.
Azaldı.
Devamında da Hristiyanlık dini biraz daha yayıldı.
Yayıldı.
Evet arkadaşlar, bugün dediğimiz gibi tarih konularından bahsettik ama coğrafyada da bu konuların olduğunu hatırlatarak bir dahaki derslerde görüşmek üzere, hepinize iyi günler diliyorum.